Bu değil misin?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle hassasiyet ayarını paylaşacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şöyle biraz mermi alıp başlayalım.
Buraya gelmiyor ama, tamam mı?
Hemen şöyle şundan da elli tane bırakıp başlayalım arkadaşlar.
Buraya gelme, tamam mı?
Sonraki ikinci seviye. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Her şeyi ayarladım ben.
Tamam, buraya gelme, tamam mı? Dayak yersin buraya gelirsen.
Ve hassasiyet ayarladım. Gerçekten çok uzun sürdü. Umarım beğenirsiniz. Allah. Uf, vurduk arkadaşlar onu. Bir tane şundan basıp sonunda bir adrenalin bassak yeter. Tamamdır. M dört oynayalım. M dört daha. Bu arada arkadaşlar adamın sesini kastım. Şimdi şarjör değiştirmeye gerek yok bir adam için. Tabii olabilir ya. Büyük ihtimal bug'da kaldı. Şu bug'ı düzeltin artık ya. Adam orada kalıyor. Resmen böyle üç versus iki, iki, üç versus bir yerine iki versus bir oluyor. Mesela tamamdır. Bir şey yok. Bomba da olsa daha güzel olacak arkadaşlar ama bombamız yok. Burada oyunda buraya gelirsen bombayla bile şey oluyor yani, senin bomban oluyor, gidiyor. Allah sıçtık. Sıçtık sıçtık. Olsun. Tamamdır. Uh. Ben şunu da mermi değiştirelim. Tamam, başta zaten cam basmayalım. Cam basmamıza gerek yok. Uh. Zaten bir kişi için de cam basmamıza hiç gerek yok bence. Evet, zaten büyük ihtimalle bug'da kaldı. Şu anda altı x ile vuralım. Şey. Tamamdır, ben sonra şöyle yaptım. Şimdi arkadaşlar sizinle şey yaramı paylaşayım. sekiz x mini falan yok mu? Mini alalım şunu.
Allah Allah, ben de kullanırdım. Şu az şunları. Şunları at hemen. Mermi ver ya da. Şu mermileri alalım. Ya da ben bir ayarlayayım geleyim arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz nasıl? Böyle. Ben bunu altıda daha çok seviyorum. Ya dört de derseniz. Böyle daha iyi. Böyle sıfırda gayet güzel oluyor arkadaşlar. Ama sekizde çok oynanmıyor bunda. Şu sekizle bir pardon arkadaşlar, şu sekizinci sekiz X dürbünle şöyle bir oynayalım. Hı. Bakın. Tamam, bir tane adrenalin shot bassak geçer zaten. Ben bilmiyorum ben. Adam, adrenalin shot var, gerek yok basma. Çok yapalım. Şöyle ayarlayalım. Arkadaşlar bu arada şey de oynamak istiyorsanız bunu üçüncü şahısta daha iyi oynanıyor şeyde. O yüzden ayarladım. sekiz x üçüncü şahısta daha güzel. Ya ne oluyor böyle ya? Hani tüm mermilerimi engelledi şey. Allah Allah, ne oluyor lan bakın botlara ya. Adam burada değil miydi iki saniye önce? Yemin ederim bilmiyorum ne oluyor.
Bu arada arkadaşlar da sekiz x gelişme aşama, aşamasında gibi bir şey. Gelişme aşamasında gibi bir şey. Daha sekiz x'i tam yapamadım. En zoru sekiz x olduğu için. Hemen altı yok mu ya? altı ile bir oynasaydık M dörtte. İşte ama yok. Büyük ihtimal sen de bakta kaldım. Evet. Tamamdır. Evet, Red Dot'la vuralım mı şu uzaktaki adamı? Tamam, bir de öyle deneyelim arkadaşlar. Ya da yanlış anda deneyelim. Gördüğünüz gibi gayet kolay. O, hatta iki kişi. Şunu da bir normal lazerle vuralım. Tamam, vurduk. Şunu alalım. Bir tane de bomba deneyelim. Büyük ihtimalle adam şurada olacak. Yani büyük ihtimalle orada biraz şey yaptık ama ölür. Oha lan nasıl oraya attım ya? Neyse neyse sıkıntı yok. Hemen sonuçlara atlayalım. Arkadaşlar dediğim gibi sekiz x şey aşamasında, yani nasıl söylesem böyle gelişme aşamasında, şu an beta gibi düşünün sekiz x'i. Ya da M iki yüz kırk dokuz oynayalım. M iki yüz kırk dokuzda oynadık mı ya? Sanırım oynamadık ama oynadıysak da bir daha mı oynasak? Yok yok, Groza ile oynayalım. altı x. At şunları. Şuradan altı al. Susturucu. Ve altı x. Tamamdır. Tamamdır. Arkadaşlar Groza'mıza altı x taktık. Onunla bir oynayalım. Beraber siz de göreceksiniz zaten.
Ağlıyorsun ya. Her şey ağlıyorsun. Böyle bir şey olur.
Tamam, herkesi öldürdük arkadaşlar. Allah, bir dakika mermi almayı unutmuşum. Neyse buradan alalım. Sıkıntı yok.
Niye ağlıyorsun? Bir şey yok şu anda.
Tamamdır. Orada adam vardır büyük ihtimalle de yok henüz. Etrafını sarıyor.
İniyorum gitti mermi gitti. Allah'tan çok canımız gitmiyor. Canımız gitse bile can basma derdi, o derdi, bu derdi. Sıkıntı yani. Red dot'ta vuralım. Şöyle. Bak Groza çıkıyor. Hmm, Groza çıkıyor. Arkadaşlar neredeyse. Lan bunu şuna bassana ya. Böyle otomatik toplamayı kapatacağım herhalde büyük ihtimalle. Değil mi ya? Göreceğim, fark edeceğim, alacağım da kaçırırım da eminim ki bir şeyler kaçırırım. Nerede bu adam ya? Aha, ikisi de burada bakta kalmış. İlk defa böyle bir şey görüyorum burada. Bu ikisi de birbirine bakta kalmış. Tamam arkadaşlar. Şimdi A W P bir şeyimizi görün. sekiz x A W P ya da altı x şu. Ama neyse biz sekiz x oynayalım. sekiz x sekiz x. Eklentilerini alalım hemen. Arkadaşlar zor mod için bir hemen ayarlayacağım birkaç şey. Arkadaşlar şimdi bir tek şey kaldı. Şunu o kadar da çekmeyelim. Tamam. Şimdi mermileri alıp başlayalım hemen. Zaten yirmi mermi yeter, adam öldürünce çıkıyor mermiler. Ay yanlışlıkla ikinci seviyede doğru çıkıyor. Kapatalım bunu. İkinci seviye kolay. Üçüncü seviye açacağız. Tamamdır. Ay, ay, kaçtı ya.
Bir kişi zor gitmiş. Burada bu videodan sonra sekiz x'i ayarlayacağım. Gerçekten çok kötü olmuş ya. Ben adamların kafasına nişan alıyorum ya, şu an fark ediyorum arkadaşlar. Kafadan başka bir yerden yemiyorlar çünkü. Burada bu değilsek eğer şey. Olur, içeri hemen. İşte burada barda kalmış. Koşun koşun koşun. on saniye çok az bir süre arkadaşlar. Onun arkasına geçecek zaten susturucumuz falan olduğu için. Bir tık daha avantajlı olacağız. Adam direkt dibimden. Of. Arkadaşlar bu video şimdi bu kadar olsun. Bir sonraki videoda ben bunları şey yapacağım. Bunu ayarlayacağım arkadaşlar hepsini. Bay bay.